Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Logitech G29 direksiyon setiyle PlayStation 5'te Formula 1 yarışı yapmaya çalışacağız. Şimdi gelin lafı uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar burada bir Formula 1 yarışı var. Cihazımız PlayStation 5. Burada Formula 1 yarışı yapacağız. <laughs> Hiç kazanabileceğimi düşünmüyorum ama yine de yapmayı deneyeceğim. Hatırlatıyorum arkadaşlar, direksiyonumuz Logitech G29. Arkadaşlar bu oyunu yüksek ihtimalle oynayanlarınız vardır. Online falan oynanıyor bu oyun. Ama ben online şu anda oynamayacağım videoda olduğum için. Ben şöyle başlayalım. Önceden seçtiğim kayıtlı bir oyunu başlattım. Buralara atlayalım direkt ya. Ay. Erken başladım. Kahretsin. Of, erken <laughs> başladım ya. Dur. Tamam bekle, yavaşlayayım. Ceza verdi ya uyuz. Tamam sorun yok, hala devam. Devam. Ya buraya yandan girmeyin. Online oynasam da oynamasam da bir şey fark etmiyor ya. Of bu ne? Hayatımda bir daha asla bu oyunu oynar mıyım bilmiyorum bu yarıştan sonra. Bir şeyler diyor da İngilizcem hiç yok ya, anlamıyorum ki. Keşke Türkçesi olsaydı. Oyunun yani Türkçesi yok. Bir tek İngilizce var, başka bir dil yok. Ya bilmiyorum, belki de vardır ama ayarlardan baktığım kadarıyla sanırım yoktu arkadaşlar Türkçe. Bu kadar keskin dönüş olur mu ya? Aslında el bırakınca kendi gidiyor ama. Neyse. Dördüncüyüz 20 kişinin içinde, bence gayet iyi bir sonuç yani. Sonuncu da olabilirdik. Şunu sollamam lazım ama.
Yandan çarptı. Ya hayır, 5. olmayacağım. Hayır. Ama sanırım olacağım. Arkadan vurdukları için arabanın dengesi bozuluyor. Bir de direksiyonda haptic touch diye bir özellik var. Oyundaki her şeyi hissettiriyor zaten. Döndürmesi de zorlaştırıyor. Ya çok zor ya. Bilgiler. Tamam, sorun yok şu an. Ufak bir ön sağ kanatta sadece hafif bir hasar var, o kadar. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi direksiyon da sallanıyor. Bu nasıl direksiyon? Bir dakika. Bakın şimdi size direksiyonda bir şey göstereceğim. Bak. Gördünüz mü? Yani oyunda gösterdiğini bana birebir yaptırıyor böyle. Evet, ön kanat komple gitti. Pit stop'a girmem lazım ama sonuncu oldum işte. Of, neyse girmeyeyim ya. Alt üst kanat az bir şey kırıldı. Ha, tamam, az bir şey değil. <laughs> Komple kırıldı ama yine de çok bir sıkıntı olmaz bence. Şu an kaçıncıyım? Dördüncüyüm. Bence iyi yani. İlk üçte olmayı çok isterdim ya. Ama belki de olurum yani. Öndekini geçersem. Önümdekine. Şu an şuradan dönüyor. Hemen ona yetişmem gerek. Hemen yetişmem lazım. Hayır, beşinci olmam. İstemiyorum olmak. Ama oldum. <laughs> Ya of. Şimdi ben onu geri geçeceğim ama. Ama küçük bir penaltı yiyebilirim. Şu an son viteste, son hızda gidiyorum ya. <laughs> Parçalandım ama tamam, sorun yok, bekle. Bak şimdi ben bir numara yapacağım. Hı. Oyunu bug'a soktum. Tamam, devam ediyoruz, sorun yok. Geçeceğim ben onu. Geçeceğim. Lan ne oluyor? <laughs> Allah Allah. Ya bu arada arkadan gülme sesi geliyorsa o da gıcık kameramanım. Kuzenim bir tane.
Kameramanlık yapıyor benim için de. Çok beceremiyor aslında. Tamam şimdi bir dakika. Bu oyunu bir daha asla oynamayacağım ya. Çok moralim şu an bozuldu. Beşinciyim ya. Başlarken kaçıncı başlamıştım çok hatırlamıyorum. Ama online oynasam bu kadar zor olmazdı aslında. Çünkü diğer insanlar da çoğu benim gibi beceriksizdir yüksek ihtimalle. Ya da bilmiyorum, belki de çok iyi oynuyorlardır. Ama bu kadar zor olmazdı. Şu an hep ben hariç bütün arabalar bilgisayar yani. Birazcık da pişman oldum. Acaba şimdi özel isimler falan da gözükür ya online'da. O yüzden videoda olduğum için çok girmek istemedim. Ama lastikler mahvoldu ya. 9. oldum. Sorun yok. 10. da olurum. Aa, tamam. Yok hala 9. Ya penaltı niye yedim lan? Ne yaptım ki? Ya başlayacağım şimdi. Ne yaptım ya? Neyse ben pit stop'a giriyorum. Çok moralim bozuldu. Bir dakika lan, niye girmedi? Lan niye girmedin, çıkıyorsun? Of. Niye girmedi? Ya boş yere sonuncu oldum. Senin gibi oyunu şimdi ya. Al yoldan da çıktım. Lastiğim de gitti hala bu. Ne oldu lan? Ha. Lastiğim de hala bozuk. Al. Her yeri parçalıyorum, al. Lan ne oluyor şu an? <laughs> Tövbe tövbe. Hadi ters yola gidelim. Lan şu an ne oluyor? Hiçbir şey. Bir dakika dur. Oyun bug'a girdi. Dur kayma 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 kayma. Bir daha asla bu oyunu oynamayacağım. Şu an çok moralim bozuk. Çok sinirlendim. Orada şu anda oynadığım direksiyon setinin hala incelemesini yapamadım arkadaşlar. Başka videolardan. Ya aslında çok da sık video yüklemiyorum. Ben bunu da fark ettim şimdi. Bunun incelemesini ileride yapacağım arkadaşlar. Zaten alalı çok fazla olmadı. Yaklaşık yani bir ay falan, bir aydan fazla olmamıştır yüksek ihtimalle.
Bir de G29 bu. İleride G29 Pro diye bir direksiyon seti çıkacakmış. Belki onu da alıp incelerim. Çünkü çok merak ediyorum. Ya çok bir farklılık yokmuş işte. Birazcık daha gelişmiş, farklı özellikler varmış. Şimdi bu arkadaşlar PlayStation 3, 4 ve 5'e uyumlu. Aslında 3'e uyumlu değil normalde. Yani ben öyle biliyordum ama üstünde 3 ve 4 tuşu var ama 5 tuşu yok. 3 yaptığınız zaman bağlanmıyor PlayStation 5'e. 4 yaptığınız zaman 4'e ve 5'e bağlanıyor. Ama Pro olan versiyonda bu 3 ve 4 seçeneği yerine sadece 4 ile 5 yapılacakmış. Ama yine de 4 yaptığınız zaman 5'e bağlayabiliyorsunuz da 3 ne alaka onu anlayamadım. PlayStation 3 kullanan var mıdır acaba hala, yani sanmıyorum pek ama bence yoktur. Evet, şu an son tura geçtim. Çok kötüyüm ya. Lan! Ya var ya, online oynasaydım daha... Ne diyor abi bu? İngilizce bir şeyler diyor ama vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Penaltı mı? Öyle bir şey dedi sanki. Gene penaltı yemişim herhalde. Anlamadım. Ben niye penaltı yiyeyim ki yani? Yolun dışından gittiğim için mi lan? Zaten sonuncuyum. Gitsem ne olacak yolun dışından? Al işte. Max Verstappen kazanmış, bitirmiş yarışı. Havai fişekler patlıyor ya. Of, hemen bitiş çizgisine gideyim. Yarış bitti zaten. Öf. Artık hızlanmaya bile gerek kalmadı. Al bak gene dönemedim ya. Burada hep dönemiyorum ya. Oyunda hata var bence.
Okay, mate, I'm afraid that's racing.
Al. Elendim.
Lap back to you.
Zaten yarış bitti. Şu an diğer oyuncuları izliyorum da online değil ya. İzlesem ne olacak?
Brilliant stuff from Red Bull today. What a superb victory. Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think?
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track. I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to way to the top spot with ease.
Var ya. Tamam, son bir yarış. Son bir yarış.
Evet arkadaşlar, sıradaki yarıştayız. Bu son yarışım. Bundan sonra artık bırakacağım. Yani bilmiyorum. Kaçıncı başlıyorum? Ya şu oyun oynama süresi ne? Ha, 5. başlıyorum, tamam. Evet, şu an başladık. Bu arada arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama aslında ayağımın altında şu anda pedal var. Yani gaz pedalı işte fren, gaz bir de debriyaj pedalları var. Ha, bu oyun debriyaj pedalını desteklemiyor ama gazla freni tabii ki kullanıyorum. Hani oyun otomatik yapmıyor gazı freni falan. Hepsini ben ayağımın altındaki pedaldan yapıyorum. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu oyunu indirmeyi düşünüyorsanız, yani indirmediyseniz ve indirmeyi düşünüyorsanız şunu söyleyeyim. Bu oyunu PlayStation 4'e indirebilirsiniz. Ve tabii ki 5'e de indiriliyor. Ben zaten şu an 5'te oynuyorum ve oynamak için illa böyle bir direksiyon setine ihtiyacınız yok. Kontrolcünüzden de oynayabiliyorsunuz. Yani eğer indirmeyi düşünüyorsanız ve çok detaylı <laughs> bilginiz yoksa, bir dakika çarpıyorum. <laughs> Detaylı bilginiz yoksa söyleyeyim, bu oyunu indirebilirsiniz. Yani illa direksiyon seti gerekmiyor. Zaten videonun sonlarına doğru, sonunda ben bu yarış bittiği zaman direksiyonun işte fiyatını söyleyeceğim. Bazı özelliklerini söyleyeceğim. Bazı bilgiler vereceğim. Şu anda yani çok zor. Dediğim gibi işte kontrolcüyle oynayabilirsiniz. Gerek yok illa bu direksiyona ama tabii alırsanız daha rahat oluyor. Ben direksiyonu almadan önce kontrolcüyle oynuyordum. Bir kez bile birinci olamadım. Bu direksiyonu en azından şu ana kadar 3 kez birinci olma, yani birinci olabildim. 2 kere de üçüncü oldum. Bir kere de ikinci. Evet. Bu arada bu oyuna devamlı olarak yazılım güncellemeleri geliyor ve şu oyunda şöyle bir şey söyleyeceğim. Formula 1 yarışlarında <laughs> bu oyunu oynuyorsanız olabildiğince gerçek yarışları takip edin. Çünkü aslında bu oyun devamlı olarak güncelleniyor ve gerçek hayatta kim kazandıysa oyun eğer on... Uf, hay lanet olası oyun ya. Hay enayi oyun. Hay babanızın süt kasesine böcek düşsün. Bir türlü beceremedim şu oyunu ya. Vallahi bırakıyorum ha arkadaşlar. Maalesef bu video bu kadar. <laughs> Ben bu oyunu beceremiyorum. Bıktım. Ya git sen de bir ya. Of. Beceremiyorum zaten. Bir türlü yapamadım. Of, çok moralim bozuldu. Ama siz deneyebilirsiniz. Bence yani belki siz yaparsınız. Ben çok <laughs> beceremiyorum ama yine de belki olur. Hem aslında ben iyiydim. Yani bu oyunda bir 3 kez falan birinci olmuştum da. Yine de şey, nedense kamerada yarışta yapamadım ya. Bu ne saçmalık. Neyse. <laughs> Kontrolcünün diyorum. Şu direksiyonun Direksiyonun fiyatından bahsedeceğim. Fiyatı biraz yüksek arkadaşlar. Biz alırken, ya aldıktan sonra yaklaşık bir de bir 2 ay bir sürecinde geldi. Çünkü AliExpress'ten almıştık. Şimdi reklam olmasın da <laughs> sponsorluk falan olmasın. Dediğim gibi fiyatı birazcık yüksek. Yaklaşık 17-16 bin civarında bir fiyatı vardı cihazın. Dediğim gibi bu arada videoda söylemiştim, tekrar söylüyorum. Benim ayağımın altında aslında pedal vardı. Debriyaj, fren, işte direksiyon seti falan. Bir de bu direksiyon setinin vitesi de vardı. Ama benim bununla şu an oynayabileceğim tek oyun bu Formula 1 yarışı ve bu yarışta da vites gerekmiyor. Ayrıca vites ayrı satılıyordu ve fiyatı 5000 liraydı vitesin. Ya o kadar saçma bir fiyattı ki. Bir de ayrı satıyorlar. O yüzden biz de almadık. Zaten bu oyunda ihtiyaç da yok. Sadece bu oyunu oynuyorum ben direksiyonla. Evet, artık bitişe geldik arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz.